on altı Mart iki bin yirmi üç Perşembe günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı Hıdır, Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Normalde dün Sesli Gazete günüydü ama Sesli Gazete'yi yapamadık arkadaşlar. Bugüne nasipmiş. Bakalım biraz uzun olabilir. Artık çok çok uzun olursa yine ikiye böleriz. Yarın da yarısını seyrederiz. Öyle yaparız yani. Ben şimdi hemen Sesli Gazete'ye geçeyim. Siz de like'larınızı unutmayın canım arkadaşlarım. Evet, ülke bir ay önceki felaketin altından kalkamamıştı ki yeni bir felaketle daha yüz yüze kaldı. Urfa'da dün çok büyük bir sel oldu. Yani kaç kişi öldü, kaç kişi yaralandı bunları söylemek istemiyorum. Yani insan hayatı önemsiz olduğu için değil. seksen, yüz, yüz yirmi, yüz otuz rakamlar var. Bakmadım açıkçası, bakmak da istemiyorum. Ama bu sorumsuzluğu sadece işte yetmiş üç kişi öldü, seksen yedi kişi öldü, elli sekiz kişi öldü diye yine geçiştirmek, bu benim ağrıma giden şey. Ülkede bir sorumlu olması gereken bir güruh var ama hiçbir şeyden sorumlu değiller. Alkışlanacak bir şey olduğu zaman hemen ön sıraya çıkarlar. Bir fakire bir kutu bir işte nevale yardım yapsalar elli kişi fotoğraf çektirirler. Hepsi orada olur. Ama nerede ülkede bir felaket var, deprem var, sel var, yangın var, ortalıkta gözükmezler. Sadece bunu mukadderata bağlarlar. Bu o ülkede hemen yani değişir ama hemen değişecek bir şey değil. Şimdi işte deprem oldu. O kadar insan hayatını kaybetti, yaralılar, artık hayat onlar için eskisi gibi olmayacak, orası kesin. Evini kaybedenler. Şimdi yeni bir sel felaketi. Yani onun o ülkeyi yöneten adam şunu hiçbir zaman aklına getirmedi. yirmi yıldır çalmaktan bunu düşünmek aklına gelmedi. Kardeşim, bu ülke bir deprem ülkesi, bu ülke bir sel ülkesi. Yani sadece ben Sesli Gazete'ye yapmaya başladığım zamandan işte bugüne beş senedir neyse en az on tane sel felaketi saydık. İşte Karadeniz'de oldu, şurada oldu, burada oldu. Yani bu ülke bir sel ülkesi, bir deprem ülkesi, bir yangın ülkesi. Her selde, her depremde, her yangında ya için işin arasından böyle bir sıyrılmayı ya başaramıyorlar da sıyrıldıklarını zannediyorlar. Yani yaptıkları her şey berbat. Yaptıkları her şey ellerinde kalıyor. Her şey iğreti ve buna rağmen bir türlü bir sorumlu çıkmıyor yani. Ya bu işte bak bu köprüyü yaptık buraya ama köprü yıkıldı gitti yani. Bunun bir sorumlusu olmalı falan diye kimse yok. Bu kadar da rahatlar. Bu kadar da kaygısız adamlar.
İşte arabaları görüyorsunuz şey gibi yani <laughs> nehirdeki bu işte kütükler olur ya hani onun gibi böyle koskoca arabaları, bir tonluk iki tonluk arabaları sel sokağın arasında önüne katmış götürüyor yani. Yani şimdi ülkede işte şey söyleniyordu bu son günlerde falan, işte Türkiye'de işte eskisi gibi yağmur yağmıyor, kuraklık sıkıntısı var, bu, bu yaz daha zor geçebilir falan, bunları duyarız ya ara sıra. Şimdi A K P'liler o kadar nasıl diyeyim yüzsüz, utanmaz herifler ya bunlar. Yani bunu bile ya işte niye üzülüyorsunuz, niye ağlıyorsunuz? İşte A K P'nin bereketi bizim sayemizde bereket ve neticesinde yağmur sele dönüştü yani. Biraz fazla gelmiş olabilir bu bereket. Ama bu bereket işte bizim sayemizde yani diyebilirler. Derler bunu, bak bir tane densiz çıkar söyler bunu. Bu bir bereket, niye <laughs> yağmurdan işte sel olmuş falan, bunlar önemli değil. Ülkemiz bak suya kavuştu falan derler bunlar. Bak Erdoğan'ın üç ay önce açılışını yaptığı kavşak, kavşak da selde su altında kaldı. O kavşağın altında bugün biraz evvel vardı bir haber. İşte ellerinde e, çomaklarla, sopalarla insanlar e, bellerine kadar suyun içerisine girmişler. Tabii sular artık biraz çekilmiş. Ceset arıyorlar batırarak. Bir cesede denk getirir miyiz falan diye. Kurtarma çalışması Türkiye'de. Ee, bu e, kavşaklar, bu lanet olası kavşaklar bir Türkiye'de olan bir şey. Böyle acayip yani bir Disneyland'daki o oyuncaklar vardır ya, ona binersin böyle bir tünele inersin falan, onun gibi. Ya bak Konya'sından tut Erzurum'una, Ankara'sına, Antalya'sına, İzmir'ine, İstanbul'una kadar her yerde bu var. Ya böyle bir şey yok kardeşim, sen bir şey yapıyorsun, alt geçit yapıyorsun. Alt geçidin derinliği ne bileyim yani on on beş metre falan, orada ilk yağmurda zaten orasını su basacak. Yani bunu, bunu düşünmek için mühendis olmaya gerek yok. Aptal olmamak yeterli. Ve her yağmur yağdığında, her sel geldiğinde aynı hikaye oluyor. Ankara'da bu oluyor, İzmir'de bu oluyor. Ya bu nasıl bir hastalıktır yani? Niye bu kadar derine yapıyorsunuz bu alt geçitleri, şunları bunları? Ben ne bileyim yaşadığım ülkede böyle bir alt geçit görmüyorum yani. Tamam burada da çok yağmur yağıyor, burada da sel geliyor, insanlar ölüyor yani. Ama böyle sorumsuzca değil. Yani ulan bir şey yapıyorsun, baktın ki ilk yağmurda sel geldi, orası yıkıldı, insanlar öldü. Demek ki artık onu yapmaman gerekiyor yani. Niye hala zorluyorsun ve hala bunları yapmaya çalışıyorsun? Bu biraz işte A K P şey e, risk alıyor yani, tamam mı? Ya işte biz bunu yapacağız, buradan işte inşaat inşaat buradan bir para kaldıracağız. E yarın yağmur olur, sel olur ama o zamana kadar kimin yaptığı, ne ettiği unutulur zaten. Biz sadece şimdi yapalım, paramızı alalım. Komisyonlara herkes işte dağıtalım. Yani bu, bunun derdindeler. İnşaat bir şekilde yapalım, bitsin. Yani onu da yapıyorlar.
Ee, Şanlıurfa'da yaşanan sel sonrası Hilvan-Bozova yolu Ördek Köyü noktasında sel suları karayolunu yuttu. Karayolu hop gidiyor. Yani karayolu gidiyor da ya kardeşim bu köprünün üzerinde ne bileyim bir demir memir kullanmıyor musunuz siz? Yani toprağın üzerine, zeminin üzerine direkt asfaltı mı çakıyorsunuz? Evet öyle yapıyorlar. Ben hiç böyle bir şey görmüyoruz biz burada yani. Yahu toprağın üzerine asfalt koyulduğunu hiç görmedim ben yani. Türkiye'de oluyor bu ancak. Ya bunu, lan burada bildiğin şey gibi bina yapar gibi demir koyuyorlar ya. Yani demir atıyorlar, temel atıyorlar yola. Ya böyle bir şey yok yani. Ya kardeşim sen sel ülkesisin yani. Tamam bugün yağmadı, on yıl yağmadı, on beş yıl yağmadı. Ya bu yarın sel olmayacağı manasına gelmiyor. İşte A K P'nin kafası yirmi yıldır o ülkenin başındalar. Aman bugünü kurtaralım. Dertleri bu adamların. Yarın birileri öldüğünde ne olacak işte kader mader deriz yine geçiştiririz. Gestapo şefi sel felaketine ilişkin açıklama yapmış. Dere yataklarının etrafında bulunmamak gerekir. Bir de salağa yatıyor. Tabii bulunmamak gerekir ama dere yataklarının içine ev yapılabilir ve ev yapılması için izin verilebilir yani değil mi? Yani bu insanlar <laughs> yani bu kadar zarar ziyan varsa zaten sizin o saçma sapan imar aflarınız bilmem ne derelerin içine ev yaptırmanız, bunlara izin vermeniz, izin verirken işte bir rüşvet almanız, komisyon neyse bunlardan dolayı oluyor. Hayır bir de salağa yatıyor yani. Yapma, uzak durmak gerekir, yapmamak lazım. Bir sen eksiktin. Sarayın fış fışı sel sonrası paylaşımı. Sel olmuş. Şu dengesize bak. Dengesizin açıklamasına bak. Hiçbir felaket tarihi yürüyüşümüzü sekteye uğratamayacak. Şimdi bunlara göre tabii bunlar mukadderat Allah'tan geliyor ya. Şimdi Allah'a söyleniyorlar. Sen bize o kadar felaket gönderiyorsun ama bizim kutlu yürüyüşümüzü durduramayacaksın filan. Lan felaketin dili olsa, felaket konuşabilen bir şey olsa, yani der ki ben bile Bahçeli kadar, Tayyip kadar bu insanlığa bu kadar zarar vermedim, veremem yani. Böyle bir felaket olamam der yani. Ya bu böyle bir açıklama yapılabilir mi? Böyle bir dengesizce bir şey yapılabilir. Kim yapar? Bu yapar işte. Yani ne alakası var yani? Deprem olmuş, insanlar ölmüş. Yani senin, yani affedersin tüküreyim senin kutlu yürüyüşüne ya. İnsanların derdi o mu şimdi? İnsanlar orada ölürken biz Bahçeli'nin kutlu yürüyüşünü düşüneceğiz mi diyecekler. Vallahi billahi sıkılıyorum ya. Neyse biraz haberleri değiştirelim. Ne diyor?
Sabah başyazarı Barlas. Böyle önemli bir ülke bu kadar bilgisizliği asla kaldırmaz diyor. Ülke, ülke kolektif bir cehalet kazanına dönmüş. Yani cehaletle bugüne kadar gelmişler, getirmişler. Ülkeyi cahil bırakmaya da and içmişler. Bunların sağda solda konuşmaları vardı. Bu A K P'lilerin işte eğitim seviyesi arttıkça A K P'lilerin oyu düşüyor falan diyor. <laughs> Diyenler vardı. Şimdi bunu tabii neyle alakalı diyor, ne diyor? Ben doğruyu söyleyeyim, habere tıklamadım yani. Ama şimdi bu herifin tipine baktığında hangi konu hakkında olursa olsun böyle bir görüş bildirmesi, böyle önemli bir ülke bu kadar bilgisizliği asla kaldırmaz demesi, kaldırır kaldırır. O ülke daha neler kaldırdı ya. Yani neler neler kaldırdı. Kaldırır o. Çok sabırlıdır bizim halkımız. Hiç merak etme, kaldırır yani. O kadar hırsızlıklar, bilmem neler, yolsuzluklar, depremler, felaketler filan kaldırır. Hiçbir şey olmaz. Selvi Boylum al yazmalım. Erdoğan belki siyasi hayatının en kritik seçimlerinden birine giriyor ama onun aklı seçimde değil, depremzede vatandaşlarımızda. Senin de aklın bir fırsat olsa da Tayyip'i nasıl yalasam. Aklın orada. La sana mı kaldı? Depremzede değilmiş ümmetinin liderinin aklı depremzede düşünmüyormuş yani. Yani kaybetse de umurunda değil yani, onun tek derdi depremzede. <laughs> Oraya yapılacak konutları düşünüyor. TOKİ arsaları bilmem ne, oradan nasıl para kaldırırım. Tek derdi o. Tek derdi o. <laughs> Adam sarayında rahatta ya. Depremzedeyi ne yapacak? Ha, belki oyum azaldı falan diye üzülüyordur biraz. Deprem bölgesinde yani işte A K P'ye daha yakın oylar çıkıyordu. Belki ondan falan üzülüyor olabilir. İbrahim Karagül. Ya bunlar bir bitmedi ya. Ne Allah'ın belası bir güruh bunlar ya. <laughs> İbrahim Karagül on beş Mayıs sabahı yapmak istedikleri açıklama. Yani on beş Mayıs sabahı eğer Tayyip kaybederse <laughs> şuna bak ya. Ya adam vallahi billahi troll. Yani bu adam gazeteci mazeteci olamaz. Yani bu adam bildiğin kahvedeki pişpirik oynayan adam. Yani bu cümleleri, bu lakırtıları, bu saçmalıkları ancak o söyleyebilir. Tweet atıyor adam. Diyor ki on beş Mayıs'ta yani mesela altılı masa kazandı. Şunlar olacakmış. Sınırları P K K koruyacakmış. İstihbaratı FETÖ yapacakmış. üç. Parayı İyi Parti ne yapacaksa parayı İyi Parti demiş. dört. Kadrolaşmayı C H P yönetecek. beş. Asker Suriye, Irak, Libya'dan çekilecek. altı yok. altıda ne oldu bilmiyoruz. Yani saymayı daha yeni öğreniyor İbrahim. yedi, direkt yediye geçiyor beşte. Ha, belki o altıda şey olabilir. Tapınak şövalyeleriyle <laughs> alakalı bir, bir madde olabilir yani. yedi. Savunma yatırımları iptal edilecek. Rusya ile savaş durumuna geçilecek.
Ya böyle, böyle bir hikayeyi hiç yani işte bu kafa arkadaşlar, bak bunları düşünebilen kafa on beş Temmuz'u nasıl, o tiyatroyu nasıl oynayabileceğini, o tiyatroda kimlerin olacağını, bunların senaryosunu falan bunlar yazabilirler. Bak adam, adamın düşündüğü şeyleri görüyor musun ya? Bunları düşün. Bir tek vatanı siz seviyorsunuz anasını satayım. O ülkeyi bir tek siz seviyorsunuz. Sizin haricindeki haricindeki herkes şerefsiz, namussuz. Hiç kimse sizin kadar sevemez, değil mi? Ümmetinin lideri tweet atmış. on dört Mayıs'a Üstad Necip Fazıl'ın o veciz ifadesiyle pekleşerek, yani safları sıklaştırarak, birbirimize kenetlenerek, kalbimizde her bir insanımıza yer açarak hazırlanacağız. Her bir insanımıza kenetlenmek, kene gibi kenetlenmek, kurbanına böyle. Vatandaş bunların kurbanı biliyorsunuz. Yıllardır kanını emiyorlar. İkinci tweetinde de önümüzdeki Ramazan-ı Şerif'i seksen beş milyon insanımızın her biriyle gönül köprülerimizi güçlendireceğimizi bir iklime dönüştüre, güçlendireceğimiz bir iklime dönüştüreceğiz. Önce vatanım ve milletim diyen herkesle işbirliği yapmanın, ortak bir zeminde buluşmanın yollarını arayacağız. Ulan daha dün tehdit ediyordun. on dört Mayıs'tan sonra defterinizi tuttuk, notumuzu aldık, size göstereceğiz filan diye. O tuttukların o seksen beş milyon içinde sayılmıyor mu? O seksen beş milyonun yarısı zaten onları düşman bellemişsiniz. Bunlar vatan haini, şerefsiz. Bunların içinde Boğaziçi'li öğrencilerden tut, işte K Y K'lılar, Kürtler, C H P'liler, İyi Partililer, aklınıza ne gelirse soğan, patates toptancılarından tut, onlara kadar herkes şey, vatan haini. Bu kadar insan. Bunlar ama seksen beş milyonun içinde değil mi bunlar? O seksen beş milyon bu insanlar çıkınca kalan oran mı, sayı mı yani? Hangi seksen beş milyon ya? Sanki seksen beş milyonla böyle vatandaşla barışık yaşayan bir cumhurbaşkanısın da seksen beş milyonla öyle bir şey olacakmış yani. Güçlendirecekmiş gönül köprülerini. Gönül köprüleri. Köprü, o köprüler, o işte o Urfa'daki üç ay önce açılışını yaptığın köprü gibi <laughs> yıkılacaksa iki ay sonra hiç gerek yok öyle köprülere filan. Abdullah Gül. Ülkelerimizi iyi yönetirsek, kurumları doğru, kurallarımızı doğru yaparsak ve uygulandığını kontrol edersek, gerektiğinde cezalar verirsek, felaketler ortaya çıktığında mücadele daha kolay hale gelir. Evet, çok çok güzel bir açıklama ya, çok önemli. Ya ben şunu da eklemek isterdim. Yani büyüklerimize saygıda kusur etmemek, küçükleri sevmek, e, karşıdan karşıya geçerken e, önce sağa sonra sola, sonra tekrar sağa sola işte bakmak, yerlere çöp atmamak, sigara içmemek, sigara sağlığa zararlı mesela. Bunlar da eklenebilir.
Bu adam Cumhurbaşkanlığı yaptı. Ya oğlum sen light mısın ya? Ya arkadaş bu sanki adam Türkiye'de yaşamıyor. Çok normal bir ülkeden bahsediyor. Ya bu kadar pısırık bir herif görmedim ben arkadaş. Ne demek istediğini hala anlamıyoruz yani. Bunun meşhur tweetleri vardı ya, insan hayret ediyor diye. Hakikaten adam, adamın söylediklerini duyunca, görünce, okuyunca hayret ediyoruz. Ya hala bu kadar normal nasıl konuşabiliyorsun? Sanki çok normal bir ülkedeyiz. Böyle böyle olması lazım. Böyle insanlar birbirine saygı göstermesi lazım. Bu mudur? Bu mu? Pısırık herif. T B M M Başkanı Mustafa Şentop, Şen ve Top bitişik yazılıyor. Ülkemiz inanca dayalı hiçbir ayrımcılığı asla kabul etmeyecek ve her türlü ayrımcılığa karşı mücadelesini kararlılıkla sürdürecektir. <laughs> Şaka yapıyor galiba. Ayrımcılık. Allah Allah. Çok, çok şaşırdım ben ya. Ülkemiz inanca dayalı hiçbir ayrımcılığı asla kabul etmeyecek. Tabii artık mesela o ülkenin mesela bir cumhurbaşkanı olsun, sallıyorum. İşte affedersiniz bana Ermeni dediler, işte <laughs> İsrail dölü filan. Ne bileyim mesela bunun gibi şeyleri mesela söylemeyecek bir cumhurbaşkanı olacak. Ya söylemez zaten bizim ülkede öyle cumhurbaşkanları da. Mesela başka bir muhalif partinin liderine işte <laughs> Alevi misin, Sünni misin, çık bunu açıkla falan demeyecek mesela. Öyle ayrımcılık tabii. Öyle hiç ayrımcılık falan bizim ülkemizde zaten olan şeyler değil yani de o olursa diye hani söylüyor. Biz önlemimizi alalım tarzında konuşmuş Şen ve Top. Ee, destici. H D P hukuki olabilir. Yasalara göre kurulmuş olabilir ama meşru değildir. Ha, Hüdapar meşru, H D P değil. Bir, bir kendinle çelişiyorsun ilk önce. Yani yasalara göre uygunsa meşrudur o. Şu anda yasalara göre de uygun olmayan ve meşru da olmayan tek şey A K P o ülkede. Yasalara göre de uygun değil. Yani yaptıkları ve şu anda nasıl kurulmuş, nereye evrilmiş artık yasal olarak da uygun değil. Ama eğer mantık olarak bir yapı yasalar çerçevesinde kurulmuşsa okul, banka, işte ne bileyim, neyse o kurumun adı, bir vakıf, dernek, yasalar buna izin vermişse sen onun arkasından o yasalara göre uygun ama çok da değil yani diyemezsin. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Şimdi H D P'nin yavruları Kılıçdaroğlu'nu bir şey almadan mı destekleyecek?
Peki sen e, A K P'ye destek vermek için <laughs> A K P'ye nereni verdin? Biliyor yani. Yani politikacı ya. Yani bir destek varsa birileri muhakkak birileri bir şeyleri veriyordur. Ulan oradaki destek tek o ülkede muhaliflerin tek arzusu, isteği, yani birisinin gelmesinden ziyade birisinin artık gelmemesi. Bunu istiyor insanlar. Bunu hala anlayamadınız. Hala o ne verecek, onu alacak. Ne gitti, ne oluyor, bunu, bunu, bunu arıyorlar, bunu soruşturuyorlar. Ümmetinin lideri deprem bölgesinde seçim kampanyası başlatmaya gidenler bizim oradaki insanlarımızla aramızdaki muhabbeti, sevgiyi, güven ilişkisini anlayamaz. Anlayamaz, anlayamıyoruz zaten. Gidiyorsun, tehdit ediyorsun, sonra yirmi dört saat sonra helallik istiyorsun. Küfür ediyorsun, tehdit ediyorsun, küfür ediyorsun, helallik istiyorsun. Tehdit ediyorsun, küfür ediyorsun, helallik istiyorsun. Be, be, be ahlaksızlar, be namussuzlar falan diyorsun. Ya bu mu e, senin o sevgi, muhabbet, güven ilişkin vatandaşınla? Anlayamazlarmış. Yani konuşan o halde bile depremzede adam, depremzede her şey yıkılmış, gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. Enkazımız işte kurtarılmadı diyen adamları bile gözaltına almakla meşguldünüz. Ne muhabbetinden bahsediyor? Evet, A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan Partisi'nin grup toplantısında konuşuyor. Yıkım öylesine büyüktü ki aynı anda hepsine yetişebilmek mümkün değildi. Şimdi yavaş yavaş da kıvırmaya başladılar. Yani o çok büyüktü, çok çok. O şey devletten, kudretli devletten ya artık ama başka da Amerika'da bile böyle olmazdı yani. Amerika'da bile olsa bu kimse yetişemezdi yani. Çok büyüktü yani biz. Yani biz çok güçlüyüz de ama deprem daha büyüktü. Ama o depremle baş edecek yeryüzünde başka bir devlet yok zaten. E biz de zaten o olmayan başka devletlerden bir tanesiyiz. Yıkım öylesine büyüktü ki aynı anda hepsine yetişebilmek mümkün değildi. Buna rağmen yıkıntılar altında kalan vatandaşlarımız ve yakınları serzenişlerinde haklıdır diyor. Yani şey demiyor. Bak hiçbir zaman kabullenme yok yine. Yani evet biz elimizdeki imkanları, daha doğrusu elimizde imkanlar yoktu ama elimizde imkan olabilirdi. Bunun için çalışabilirdik ve bunun için çalışmadık yıllar boyunca. Demin dediğim gibi tek işimiz gücümüz çalmak oldu, çırpmak oldu. Bunun için çok fazla vakit ayırmadık açıkçası. Yani işte teçhizatımız olsun, toplanma alanımız olsun, şu olsun, bu olsun, imar planı yapmayalım, ee, şey, imar affı yapmayalım, işte imarlar daha sağlam olsun. Yani bunların hepsini yapabilirdik ama yapmadık.
Bunu hala kendisine dönüp böyle evet o yapsaydık iyi olurdu. Kendisine bir öz eleştiri aramıyor hala. Bakın dikkat ettiniz mi? Hala suçu başkasında, yani depremde arıyor. Yani bizde her şey vardı. Yani tam teçhizatlıyız ama deprem çok büyüktü. İşte buna ego deniyor arkadaşlar. Yıkıntılar altında kalan vatandaşlarımız ve onların yakınları serzenişlerinde sonuna kadar haklıdır. Ha, yukarıda söylediğimiz şey bir daha almışım. Kılıçdaroğlu'nu hedef alıyor aynı konuşmasında. Depremin sorumlusu kim sorusunu sorabilecek kadar hayattan kopuk birisine ne desek boş. Ne sorsun insanlar? Ne sorsun? Ne dersin? Ne, ne desin insanlar ya? Bunun sorumlusu sen değil misin? Sen Kılıçdaroğlu o ülkenin başında olmamasına rağmen ve hiç olmamış bugüne kadar, hiç iktidar olamamış, onu her şeyden sorumlu tutuyorsun. Ama sen yirmi yıl aşkındır o ülkenin başındasın ve hiçbir şeyden sorumlu tutulmak istemiyorsun, Allah'ın belası. Hatay Valiliği, bak bak, Hatay Valiliği bir açıklama yapıyor. Rahmi Doğan bu Hatay Valisi. Değerli hemşerilerim, beş yıldır yürüttüğüm Hatay Valiliği görevinden devlet büyüklerimin de müsaadeleriyle, <laughs> devlet büyüğü olmaz demokrasilerde, öyle bir büyük küçük diye bir şey yok yani. O anca sultanlıklar, padişahlıklar filan öyle saçma sapan doğu toplumlarında, orta çağdaki feodal yapılarda filan oluyor. Öyle devlet büyüğü diye bir şey yok. Devlet büyüğü ne ya? Oğlum sen Hatay valisi olmuşsun da devlet büyüğü ne? İşte bunlar bir, bir ortama geldikleri zaman birbirlerinin elini falan öpüyorlar yani. Öyle adamlar. Sen devletsin. Gidip el öpmezsin yani. Müsaadeleriyle on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak olan milletvekili seçimlerinde memleketim Sivas'tan aday adayı olmak üzere ayrılmış bulunmaktayım. Devamını okumaya gerek yok. Hatay valisi. Yani ayrılmış bulunmaktayım dedi, istifa ediyorum diyor. Niye istifa ediyor? Milletvekili olabilmek için istifa ediyor Hatay valisi. Bu işte utanmazlar, bu <laughs> konuşamıyorum artık, dilim damağım kurudu sinirimden. Bu utanmazlar, namussuzlar. elli bin insan öldü. elli bin insan ölürken bir tane, bir kişi istifa etmedi. Bundan dolayı sorumluluk alıp ya ulan en azından bir, bir belediye başkanı ya. Ufak bir köyün muhtarı yani. Ya sorumluluğumuz var kardeşim. Ben onurlu bir adamım yani, istifa ediyorum. Kimse diyemedi bunu. Ama Hatay valisi çıkıyor utanmaz bir şekilde istifa ediyor. İstifa etmesinin sebebi oradaki sorumsuzluğu değil, sadece milletvekili olarak seçilebilmek. Bu kadar da güdük herifler. Ve bunun için işte helallik istiyor bilmem ne. En, en işte bu duygu ve düşüncelerle sizleri Allah'a emanet ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Asker arkadaşına mektup yazıyor sanki herif.
Evet, troll. Tuğrul, neydi bu herifin adı? Tuğrul Selmanoğlu. Ya çok cahil bir herif bu. Ee, nihayet muradına ermiş. A K P Yurtdışı Seçim Koordinasyon Merkezi Tanıtım ve Medyadan Sorumlu Başkan Yardımcılığı görevine Tuğrul Selmanoğlu getirildi. Böyle bir görev varmış. <laughs> Buna da bu getirilmiş. Yani bu, yani o kadar insan kıtlığı yaşıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Ya şu adam C V'sini alsa, bir yere gitse, temizlik işçisi alacaklar mesela. Bak, temizlik işçiliğini hani yerdiğimden filan demiyorum bunu. Gitse, C V'sini gösterse adamı almazlar. Ya ben almam bu adamı. Bu adamı şu dönemde gelmeyecek de yani hangi dönemde böyle bir pozisyona gelecek? Ama işte seçimlere on dört Mayıs'a işte şurada ne kaldı? iki üç ay var. iki ayda o oyalansın yani. Bir daha sonuçta gelmeyecek bir fırsat. <laughs> Yazık ya. Ya şimdi bu adama para verecekler bilmem ne. Tabii ülkenin parası senin verdiğin vergiden gidecek onlara filan. Sabah yazarı Yalçın. Akşener, Yavaş ve İmamoğlu'nun siyasi geleceği büyük oranda Kılıçdaroğlu'nun kaybetmesine bağlıdır. <laughs> Önermeye bak. Gerizekalı, sanki senin gazetecilik geleceğin, yani <laughs> olmayan gazeteci değilsin de gazetecilik geleceğin sanki Tayyip'in orada olmasına bağlı değil. Sanki Tayyip oradan gidince siz hala oralarda kalmaya devam edeceksiniz. Namussuz adamlar. Neyse, çok uzadı yine arkadaşlar Sesli Gazete. Ben gideyim. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım.